Selamünaleyküm arkadaşlar. Motor yıkamaya geldik. Ben yıkamayacağım. Arda'nın motordaki tank petleri söktük. İzleri kaldı. Kardeşim kadınlara biraz daha saygılı olman lazım. <laughs>
Git motorun başına dur bari.
Size motoru çekeyim biraz. Şuradaki şeyleri söktük. Tank petleri sökerken buradan da boyası kalktı. Isıyı fazla vurduk. Şuralarda da falan tank petler vardı. Bunları söktük. Bunlar güzel oldu. Benzinle sildik, kalan izi çıktı. Burası da aynı şekilde. Önceki videodan biliyorsunuz izler vardı. Temizlendi. Buralar da aynı şekilde tertemiz. Şuradaki tank pet duruyor. Bu güzel olduğu için sökmedik. Ekranımız hala gelmedi. İyi ki motor almışız. Ekranı şu anda bekliyoruz. Gelecek inşallah. Sıfır ekran alacağız. Gelir gelmez de montajını hemen yapacağız Kurt Motor'da. Evet. Söylenme hadi yıka. Çıkıyor oğlum işte. Benim. Abi benim motor bu kadar yer kaplıyor ya.
Sen bize tamponu vurdum ya. Sen şimdi bak şunu o para benden keseceksin. Haktır bu biliyor musun? Bak vallahi.
Nereye vurdun abi?
Vurdum bak gel bak gel gel.
A tamam abi de.
Gel. Ya sen motoruna vuracağım ya bana vuracağım yani. Bak dikkat et bak daha nasıl bana vuruyorsun gel. Gel öyle dur gel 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 gel. Gel baba.
Abi niye vuruyorsun ki sen? E söyle çekeyim.
Almıyorum senin, senin motoruna vuracağım o zaman olmasa. Bak gel.
Yani abi vurmasaydın niye vuruyorsun ki?
Ama hak ama oraya bırakıyorsun ama ya oraya vuracağım ya senin motoruna vuracağım ama.
Tamam söylesen çekerim abi.
Kurtarmıyor.
Bak söyledi çektim bu kadar.
Ama bak bırakıp gidiyorsun ama. Arkadan uçuyorsun.
Ne bileyim abi ben otobüste buradan çıkacağını. Allah'ım ya Rabbim ya.
Motordan alem çıkıyor bana.
Eşek herif ya, otobüsün önünde vurmuştu, senin yüzünden vurdum diyor.
Kim o lan?
Mal koyayım ya.
Vurmasaymış ya, Allah Allah bak.
Ben dedim sanki vur diye.
Ya amına kodumun sıra bekliyorum. Orospu çocuğu ya. Demek ki sırada bir sırada ben varım Kemal'ci. Kemal ne dedi lan? Kemal Brom dedi. Böyle adama baktım. Adam da bana bakıyordu. Kilitlendim. Amına.
Senin sırana mı geçti? Bir de sünger bulsak iyi olur ya. Aa şurada var, o ne?
Oğlum benim kaskım niye yere koydu?
Unuttum oğlum ben onu orada.
Eee. Geldi. Motoru yıkatacaksan yıka bak, bu köpük su vuracak. Arkadaşlar Yusuf da motoru sattı, kaporasını aldı. Veriyor. Artık P C X alacakmış.
C R beş yüz R hayırlı olsun.
Aynı renk mi alacaksın kardeşim?
Kırmızı.
Oğlum çekmesene amına koyayım, bir siktir git şuradan ya.
Ben oraları çektim oğlum zaten.
Oğlum niye çekiyorsun lan oraları?
<laughs>
Ya baban şey neydi? Isıtıcıyı söktü. Neyse yavaş yavaş söküyoruz. Ulan söküyor. Ben alt söküyorum. Babam buraya ulan bir söküyor. Bir çıkıp baktım şey baya.
Ananı sikeyim.
Yamaha gibi kaliteli bir markadan bekler misin böyle bir şey?
Öyle ama şey yani öyle bir şurası öyle bir şey ki dışarı diğer taraf gözüküyor öyle boya.
Şöyle tırnağını söksen buraları da sökeceksin yani.
Sökme kanka bari dur daha fazla olmaz.
Bu tankpetin, tankpetin altı değil değil mi?
Tankbedin altı.
Tankpedi oğlum tankpedi, tankpedi biz yapıştırmıştık ya beraber.
He.
Oradan işte böyle. Bak şuraları ben hepsini şey yaptım, bunları sökmedim.
Tamam, bu kendi deponun şeyi değil mi?
Nasıl?
Kendi deponun boyası bu değil mi? Tankpetin altı değil yani bu.
Dostum bu şey kanka.
Tankbedin altı değil, boya boya.
Tankpedi boyalı boyayı kaldırdı.
Tam deponun boyasını deponun boyasını kaldırdı.
Bak buradan eline, bak aşağıya iniyor burada. Evet.
Çok saçma valla.
Ne oldu oğlum be?
Anasını sikeyim var ya, satacağım sıfır alacağım şimdi amına koyayım.
Sakin ol reis. M T üç mü istiyorsun sen?
Bunun mantıklı ne olur biliyor musun? Yeni tankpet al üstüne yapıştır direkt.
Ben de öyle dedim.
En görünmeyecek en temiz şekilde böyle.
En fazla var ya şurada bir, birazcık belki şu kadar gözükür. Onu da dersin amına koyayım burası çıkmış. Yusuf'unki bile daha çok beyaz. <laughs> Ha geldi geldi.
Yok abi bitmiş ya. Oğlum bu ne ya?
Sabununu az koymuşlar.
Saygılar. Abi çikolata ısmarla da yiyelim.
Vallahi ya.
Vallahi ısmarla da yiyelim.
Ismarla da gel yiyelim. Sabahtan beri ben bunun motoruyla uğraşıyorum lan. Suzuki V S R galiba. V-Storm var ya.
Dört silindir.
Kaç bu nick?
Dört silindir, dört silindir.
dört silindir mi?
Aa, aa bak borulara bak, arkalı önlü sürekli geçiyor.
Yok lan, çift silindir. Arkalı önüne mi geçiyor? Ha. Çift silindir gibi Yusuf ya. Önde bir tane kalın boru var.
Yok abi dört silindir, iki tane radyatör var abi. Araba ezecek seni.
Bugün bütün eşekler beni buluyor. Şuraya motoru şuraya koydum, tamam mı? Otobüs geçememiş. Ön tarafa vurmuş. Gelmiş bana ne diyor biliyor musun? Senin yüzünden diyor otobüsün önünü vurdum diyor. Abi dedim söylesen çeker, niye orayı vuruyorsun dedim. E, vurdum diyor. Yok. R K S A iki yüz elli. Kawasaki oğlum manyak mısın?
Güzelmiş ama.
Z dokuz yüz.
A üç silindir abi bu motor.
Dedim ben sana.
Hornet.
Hornet mi o?
Hornet.
Allah Allah.
Hornet yedi yüz elli.
Bakalım mı? Bu bağırıyor gene bana.
Hornet yedi yüz elli.
Ha, bu da çift silindir ama. Ne oldu?
Baksana.
Ananı satayım. Oğlum bu motorun boyası sökülüyor lan. Bunda başka bir olay var he. Bak her yerden bunun boyası sökülüyor motorun.
Sana bir şey diyorum. Buraya benzin dökmedik ki oğlum bayram değil mi? Ben buraya benzine silmedim amına.
Buraya kanka belki damladıysa falan bilmiyorum. Belki damlamıştır.
Burası falan ne alaka?
Dayı. Oğlum ananı sikeyim burası.
Oğlum ne olmuş lan motora? Burada da var. Her yerde var amına koyayım. Bu depo baştan boyanacak kanki.
Bir şeyler yapma.
Mami'ninkinde hiç böyle şeyler yoktu. He, boyası sökülüyor de bunun ya.
Diyeceğim.
Senin kameradan haber var mı? Ben zaten var ya en başta anladım. Takbet çıkmayla bu sökülmez ki ya. K T B'ni takbetini ben üç dört kere söktüm çıkardım.
Yırtıl, yırtıl.
Ses yok ama.
Güzel ses çıkıyor abi.
Tok çıkıyor böyle. Ben artık motorun üstünü de örtmeyeceğim lan. Yağmur falan yağmıyorsa örtmeyeceğim üstünü ya. Örtü çıkmak, çıkartmak çok zor oğlum. Her gün beş dakika onunla mı uğraşacağım ben?
Nasıl geçti?
He, neler yaptınız bakalım siz? <laughs>
Arabaya bir şey dediler mi?
Kanka şey falan yaz. Resmini çek, şikayet var kom var ya. Oraya yazıyorsun direkt Yamaha geri dönüyor.
Allah aşkına yaz oğlum.
Abi araba bir sıkıntı çıkardı mı? Geç geldiniz diye falan.
Yok yok. Bir şey demediler. Depozitodan keserlerse notları yazarım işte sana. iki bin yirmi dört model M T yirmi beş motosikletim. Sıfır bayiden aldım. Yıkamaya geldiğim zaman yıkama esnasında boya atmaları meydana geldi. Buralarda, buralarda, buralarda boya atması meydana geldi. Burada da var. Ve yıkadıkça da dökülüyor. Deponun boyası sökülüyor. Sadece depo kısmında var.
Manyak eğil eğil. Eğil bak bak. Eğil. Eğil.
Çektim çektim.
Bak burası da burada da var aynı burası da.
Depoda var dedim sürekli. Ayda. <laughs> Total'den sponsorluk bekliyorum. Total. Boş ver kardeşim, biri gider daha iyisi gelir.
O zaman
Bu kalbim aynı ya. Ben Poizi'yim.
sen nesin?
Poizi.
Audi. Şey Galil.
Eee resim çekiliyor. Çekeyim oğlum seni, al.
Benim değil motor ayakları. Kanka ama yere doğru çek bak, havaya al.
Kapak fotoğrafı yapacak.
Aynen kapak fotoğrafı çektim. <laughs> Öğrenmişsin ne pezevenk. <laughs> Ne yapalım ya?
Ne yapsaksa o?
Oha. Yusuf burun deliklerinin içine bir tane Hornet var, bir tane beş yüz var.
Arasında bir de birini fışkırtacağım ama hangisini fışkırtacağım bilmiyorum.
He, acaba hangisi çıkacak? Yusuf dekoru gördün mü? Dekoru gördün mü?
Ananı satayım. Bunlar ne böyle?
Dekorsal.
Poşetleri üstünde.
Daha çocuk dedik abi biraz kirlensin öyle çıkar onları dedi. Senin eline sığmaz oğlum, patlatır, benimkine tam oluyor. Verdik ya, aldık parayı.
<laughs> Pa- parayı mı aldın, eldiveni mi aldın?
Parayı aldım. Girmez oğlum, girmez seninkini. Yırtacaksın hayvan.
Orijinal deliyse yırtılmaz.
Yırtılmaz da esner. Patlatacaksın Yusuf. Olmaz sana oğlum o. Benim narin ellerim için.
Ananı satayım, tam oldu ha.
Nasıl oldu lan?
Tam oldu bak.
Patlayacak.
Tam oldu, tam oldu.
Ya kes lan sen de. Sana da iyilik yaramıyor. Göt. O zaman bir tane daha resim. Dekorsal. Benim şeymiş. Benim monta mankene koymuş, tamam mı? Altına da kombin olarak bunu takmış.
Ee?
Abi son bir tane kaldı. Benim bedenin oluyorsa vereyim dedi. Son bir tane dedi. Bir kanama girdi. Son bir tane deyince benim alasım geliyor zaten. Dükkandan bir çıktım, arkamdan bir tane daha taktı. <laughs>
C B R beş yüz alayım da bundan bir tane de ben alayım. Ama ben şeyini alacağım.
Al. Değişik değişik modeller var oğlum bir sürü.
Model değil model. Marka.
Oğlum marka.
Daniels alacağım. Daniels.
Daniels'te daha çok model var.
İşte Daniels alacağım.
Ben takım olsun diye bundan aldım.
Aynı böyle boğazlı alacağım ben de.
Aynen, kısalar da var da bunlar daha iyi. Hava girmiyor bunlarda.
Kablosuz.
Ama kullanımı rahat yani, şey değil.
Bunlar ne abi böyle? Sen sigara mı içiyorsun?
Emre'nin sigaraları. Emre'ye selamlar buradan.
Emre bu çekirdek kabuğu senin götüne girsin. Bu da.
Artık örtüyü de motora koymayacağım ya. Kömürlüğe gidip koyuyorum. Kömürlüğe koymak daha eve koymaktan daha kısa sürüyor.
Kulenin enerjisi bitti diye Mega Şövalye'yle girmeye devam edeyim ama bunu...
Evet arkadaşlar, burası da Arda dostumun kafesi. otuz dört kafe. Lükstür yani, öyle mahalle arası kafelere benzetmeyin. Yemekleri falan güzel.
Harika.
Tavsiye eder misin Barış?
Gördüğüm en iyi kafe. Tüm müptezelleri.
Tamam, o kadar da yalan söyleme.
Ya temassız çalışmıyor.
<laughs> Arda kafenin reklamını yaptım.
Ne diyorsun?
iki yüz elli kişiye reklam. Öyle değil ama o.
Öyle.
Böyle.
Hayır.
Böyle.
Tamam böyle böyle tık tık.
Tamam, ilk önce bu bu. İlk önce bu. Bak böyle.
Tık.
Böyle. Böyle. Böyle.
Ne diyorsun?
Oha oğlum dur, kameradayız manyak.
Arda üstünde kesici delici bir şey var mı?
<coughs> Oğlum biz dünkü bıçakla... Şşş. Oğlum buradan kaldırdı oraya kadar gitti amına koyayım.
Az kalsın Ege'ye sahip oluyor bir tane. Baba babam yok. <laughs> Geliyor.
Sana yemin ederim. Şuradan geçtim, dedim ki kesin bayram geliyor.
Evet, ben de burada dedim birileri var, kesin sensin.
Biraz önce dedim ki bak dedim. Dedim ki o kesin dedim buradan gelecek.
He.
Sesinden anladım. Bekledim sen çık. Barış ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz ya?
İyidir ya, senden de abi.
Ben de iyiyim.
Senin ne işin var bu saatlerde dışarıda?
Ne bileyim bekliyorum. Bak şu an yanımdasın aferin.
O zaman ben de eve gidiyorum.
E zaten bir zahmet. <laughs> Bunlar eve gitmiyor.
Bir tane makas atayım gideyim.
Ha. Ben de
Tamam. Evet arkadaşlar, günümüzün sonuna geldik. Videomuza Mami sonradan dahil oldu.
Neye?
Dönüşte dahil oldu, giderken yoktu.
Çok yakınıma girme.
Söyle takipçilere abone olmalarını iste.
Nereye?
Kanalıma BAYROVLOG olsunlar mı?
Olsun. Olsun.
Videoları da beğensinler mi?
Beğensinler mi Yusuf? Beğensinler mi Mami? Beğensinler mi Barış? Nerede lan o?
Barış, Barış Cinayet yok.
Beğensinler mi baba?
<laughs>
Life is good.
Like, yorum, abone.
Beğeni, abone.
Beğeni. Instagram ve TikTok'tan da.
Başka? Başka platform kaldı mı?
Başka bir şey yok canım. Hadi iyi geceler.
Var da orayı söylemek istemiyorum.